Herkese selam. Bu videoda Logitech G iki yüz üç Lightsync modelini inceleyeceğiz. İlk kutu açılışı, sonrasında ilk izlenim ve uzun süreli kullanım deneyimlerimi anlatacağım. Kutu açılışından başlayalım. Çok kompakt küçük bir kutusu var. Buradan kutu içerisinden neler çıkıyor ona bakalım. Bir mouse'un kendisi, bir kullanım kılavuzu bu şekilde. İçinde bir tane Logitech'in G logosu, sticker'ı ve hiç okumadığımız. Şöyle mouse'a baktığımız zaman çok kompakt, güzel bir mouse. Yanında iki tuşu var. Programlanabilir. Ortasına bir D P I ayarlayabildiğimiz yine ayarlanabilir bir tuş. seksen beş gram mouse'un kendi ağırlığı. Gördüğünüz gibi uzun iki nokta bir metre uzunluğunda bir kablosu. sekiz bin D P I'ye kadar destekliyor. Tabii bunu çoğunlukla dört yüz ile sekiz yüz, belki bin altı yüz, daha yukarısını kullanacak olanlar var mı bilmiyorum, hiç kullanmadım. Şöyle ilk izlenimimi açıklayayım sizlere. İlk izlenimim, mouse'u koyduğum zaman gerçekten mouse akıyor. Diğer mouse'um ölmüş maalesef. Ama bu mouse akıyor. Bildiğin yani bırakıyorsun kendi kendine süzülüyor. O denli bir mouse. Evet, Logitech'in kendi sitesinden Logitech G Hub uygulamasını indirdiğinizde mouse'unuzu direkt tanıyor. G iki yüz üç Lightsync modelini burada gördük. Bunun üzerine bastığımız zaman mouse'umuzun özelliklerini buradan ayarlayabiliyoruz. Sensitivity D P I'ni bu şekilde dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz, isterseniz bu aralara noktalar koyarak kendiniz ayarlayabilirsiniz. beş kademeli ayarlanabiliyor. Sonrasında buradan mouse'un kendi milisaniyesini ayarlayabilirsiniz. bir milisaniye kullanıyorum ben. Buradan tuş atamalarını istediğiniz hepsini atayabilirsiniz. Bu şekilde tuş atamaları mevcut. Hepsini buradan görebilirsiniz. Lightsync'te de ışıklarını, R G B'sini buradan yönetebilirsiniz. Bir sürü mod bulunuyor. Burada üç adet renk atayabiliyorsunuz. Mouse'unuzun sol, sağ ve orta kısımlarına buradan efektlerini ekleyebiliyorsunuz. Animasyonlarda Ocean Wave, Red, White and Blue ve Vertical diye üç adet animasyon var burada. Buradan da ne tarafa nasıl döneceğini ayarlayabiliyorsunuz. Present kısmından birçok animasyona daha erişim sağlıyor. Screen Sample ekranınızdaki bu bölgedeki renkleri gösterir. Bu bölgede hangi renk yoğunluğu varsa o sizin mouse'unuzun rengi olur. Audio Visualizer'da Visualizer nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Bilgisayarınızdan çıkan sesleri mouse'unuzla entegre eder. Mesela yüksek seslerde burası kırmızı olur. Yani kurcalaya kurcalaya öğrenirsiniz. Bu şekilde de uygulaması mevcut. Kendi sitesinden indirebilirsiniz. Tekrardan mouse'umuza döndüğümüzde kişisel kullanıcı olarak söylemeliyim ki gerçekten hafif bir mouse ve elinize tam oturuyor. Çoğu videolarda büyük elli olan insanlar için ideal olmadığını ve avucunun içinde kaybolduğundan bahsetmişler ki öyle bir şey yok. Benim elim gayet büyük bir el ve ona rağmen mouse'u güzel bir şekilde kavrayabiliyorum. Sormak istediğiniz soruları yorum olarak atarsanız oradan cevaplarım. Kendinize iyi bakın.